Evet sevgili dostlar, sevgili kankiler, hoş geldiniz kanalıma. Yine bir Gates of Olympus klasiğiyle karşınızdayız dostlar. Bugün dedemizin yanına geldik. Bu gece güzel bir kazanç elde etmeyi umut ediyoruz. Haydi bakalım o zaman iki bin sekiz yüze bir giriş yapalım. Ondan sonrası Allah kerim. Abi şu sesi biraz kısalım. dört iyidir bence. Hadi bakalım dedem. Şöyle güzel çarpanlarını, kombolarını sırala. Ödememizi alalım. Ondan sonra uzayalım diyorum. Of, yüzüklere bak. Dede bir çarpan at artık. İstersen boş geçme. Of, çok güzel oldu. Taçları da indir dede. Dede bir de taçlar, taçlar, taçlar da. Evet bebeğim. Bir de güzel bir çarpan. Lan güzel bir çarpan indir artık şuraya at hadi. Lan at be. Çarpansız geçme dede ya. Orada çarpansız olur muydu ya? Allah aşkına yapma böyle ya. Bak kum saatlerine bak. Bak bak bak. İki çarpan ananı avradını. Ama o ekrana yüz x yakışırdı ya. Vallahi yakışırdı. Güzel bir max win yapardık vallahi. Olsun, sıkıntı yok. Gelecek abi demek ki. Haydi bakalım dedi. Dostlarım bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Siz değerli dostlarımın güzel yorumlarını, like'larını bekliyorum. Şimdiden elleriniz dert görmesin. Herkese saygılar, sevgiler dostlar. Bol şanslar aynı zamanda. Hadi bebeğim, sekiz çarpanımız var köşede. Evet sarılar. Çok güzelsin ama sarılarla biraz devam et, kırmızılarla ya. on iki çarpan araya verme dedi. Güzel. Şimdi mavi yeşil. Dedi devam etmiyorsun ki ya. Yani oradaki on beş çarpan on iki çarpan hiçbir değeri kalmıyor ki. Allah'ım yarabbim. Neyse olsun abi, sıkıntı yok. Şöyle üç bin iki yüze yükseliyoruz. Şöyle bir betimizi yükseltelim birazcık. Merdiven taktiği. Hadi dede, sakallarını tıraş edeyim senin hadi. Kaldır dede. Bir müdahale. Evet. Gelmez ama devamı. Şimdi sarılar kum saati iner mi? Yapma be dede, yapma be dede. Çok boş geçiyorsun Allah aşkına yapma. Oyunun başında çok boş geçiyorsun ya. Sonrasında depar atıyorsun, bir işe yaramıyor. Bak bak taşlara bak, taşlara bak, taşlara geldi. Ananı avradını. Gelmedi, o tekte bıraktı. Güzel kum saatini verdi. beş çarpan ve kupalar. Dede kupalarla, mavilerle, sarılarla devam et. Zaten çarpan düşük.
Bak gene sonradan vermeye başlıyor çarpanları. O da bir işe yaramıyor abi. Koştur koştur olur mu bu iş? İlk baştan vereceksin çarpanı, rahatımıza bakacağız. Haksızsam haksızsınız deyin ya. İndir sarıları, yeşilleri. Evet şimdi sarılar. Dede kupalar geldi, süpersin. Sarılar, morlar. Neyse olsun. Hadi bebeğim. Dostlarım yine hatırlatayım. Kanala abone olmadıysanız lütfen abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmuyoruz. Eyvallah, teşekkürler şimdiden. Yine zarar, yine zarar abi. Yine zarar, yine zarar. Abi bir üç iki yüz daha atıyorum. Dedenin biraz üstüne gitmekte fayda var. Bir müdahale. Ya işte sekiz çarpanı koy kenara ya. Ananı arvadını seveyim. Bak ya. beş tane spin'e boş geçti ya. Ondan sonra arkasına iki çarpan veriyor. Yani şaka mısın abi? Vallahi var ya şaşırıyorum bazen ya. Şaşırıyorum bazen. Bak bak. Abi hemen hemen her turda kum saati verdi ama hiçbir işe yaramadı. Benim karım olmadı yani. Bak yüzükleri veriyor. beş çarpan var. Ananı arvadını. Lan ver şuraya bir yüz x oturttur işte. Oturttur işte. Gene zarar abi gene. Gene zarar. Ekrana bak. İndir yüzükleri. Evet bebeğim işte bu. İşte bu. Uf, kum saatiyle kupada geleydi var ya. Kebaptı o zaman. O zaman da kebaptı. Yani son dakika Allah'tan verdi de şurayı biraz toparladık gibi. Evet bebeğim, indir morları. Çok güzelsin. Şimdi yüzük mü yeşil mi? Of, sarılar geldi. Yüzükler. Yüzükler, yüzük nerede? Yüzük, yüzük nerede? Ananı arvadı. Kupa geldi. Şimdi yüzük. Lan yüzüğü indir lan. Tek de bırakma lan. İndir be. Sonunda verdi üç bin iki yüze. Güzel abi. Abi şeyde dört bin iki yüzden tekrar sallıyoruz bakalım. Aldığımız rakamı sallayalım abi.
Salla gelsin baba. Yine sonradan sonraya mı açılacaksın? Aynen öyle gibi duruyor. Umarım açılırsın yani. Öyle ümit ediyorum. Hadi bir scatter daha uzatmaya gitsin. Hadi bir scatter daha, bir dede daha. Lan bir dede daha. Ha, şuraya at mavilerin kaybolduğu yere. Allah belanı alsın ya. At ananı arvadını, at at. At bir dede at. Şerefsiz ya. Sarılar. Yapma. Baba güzel. beş çarpan da kötü değil ama kombolar bir türlü oturmuyor abi. Şu komboları bir oturtmak lazım. Hadi bir scatter buraya at artık lan. Allah'ın belası. Habire ikidir. iki scatter atıyor. Üçüncüyü atmıyor abi. Bir müdahale. Bir müdahale. Ananı arvadı sekiz gitti. Bak üç gitti. Ya var ya. Yok böyle bir şey. Bu sefer aldı abi. Bu sefer aldı. Ben diyorum ki altı binle şuradan bir all-in yapalım. Şöyle güzel bir vurgun gelsin gene eksi abi. Gitgide yükseldik. Haydi bakalım. Şansımız bol olsun. Dostlarım sizlerin şansına gelsin. Sizlerin şansına gelsin. Gene iki scatter da bıraktı. Lanet olasıca. Bir müdahale. Uf, taçlar. Taçlar geliyor mu baba? Baba taçlar geliyor mu? Bir de yüz x. Ananı avradını ya. yedi de taçlar. Gelse de çok bir şey değişmezdi. İki çarpan var. Çarpanımız düşük abi. Çarpanımız düşük ya. Yapma bunu, gözünü seveyim sen ya. Allah aşkına şuna bak ya. Spinlerin yarısından fazlası gitmiş. Dört çarpanımız var kenarda. Ananı avradını. İndir baba. İndir şuraya kupaları, morları. Adamı avradını senin ya. Küfür etmeyin diyor. Zorla ettirecek beni küfür ya. Bak abi ya. altı yüz on iki T L. Ama şöyle yüzden bir sallayalım bakın. Manuel elle. Bakalım ne olacak. Abi umutsuz olunmaz. Umudunu kaybetmeyeceksin. Denemekten vazgeçmeyeceksin. Hiçbir zaman hiç beklemediğin anda tak diye vurur abi. Bak iki tane oldu. O dört de olabilirdi orada. Bak buraya altı çarpan. elli altı çarpanı bekler miydin? İşte bu. elli altı çarpanı bekler miydin buraya? Bak baba. İşte umutsuz olmayacaksın. elli altı çarpanı hiç bekler miydin? Bir de üstüne oyunu alsa. Bir de üstüne oyunu alsa. Allah be. Allah derim be.
Vallahi güzel geldi. Abi şuradan tekrar dört bin iki yüz sallamak istiyorum all in. Şuradan elli çarpanı ver, verdi ya. Vardır bir bildiği diyorum. İndir baba. Gelsin hadi bakalım. Tüm izleyenlerin şansına gelsin o zaman bu tur. Hadi bakalım. O elli x boşuna inmedi abi. Hadi bebeğim. dört x güzel. Güzel. İlk başta topla abi böyle çarpanları. İstediğimiz bu işte. Boş geçme. Boş geçme. Boş geçme. iki de olsa boş geçme. Abi boş geçme ya. Güzel. Bir dört daha geldi. Bir de altı geldi arkasına. on altı. on dört oldu pardon. Matematiğimiz de şaşırdı artık. Hadi bebeğim, bombayı patlatman lazım buradan sonra. Buradan sonra bombayı patlatman lazım senin. Yavrum patlatman lazım artık. İndir şu asanı, kaldır lan. Yok abi, sonrasına kaldırıyor ya. Uf, on iki, on dört ananı arvadını. Ama son spinler bir boka yaramıyor ki. Bak hepsi boş. Allah belanı alsın, hepsi boş. Çarpan da vermiyor ki. Allah belanı alsın. Abi tekrardan oynayalım. Şöyle yüzden tekrar devam abi, sallıyoruz. Tekrar yüzden şansımızı deniyoruz gene. Bir tane daha. Hadi lan. Bir tane daha. Umutsuz olmayacağız. Lan yapma be. Yapma be. Yapma be. Çok yaklaşmıştık var ya. Vallahi billahi çok yaklaşmıştık. Heyecanlandırdı beni. Yeminle heyecanlandırdı. Dedim geliyor herhalde. Gene oyunu çeviriyoruz. Abi sürprizleri bitmiyor dedenin. Sürprizleri bit-, bitmiyor. Onun için halen umudum var. Son yüz. Allah belanı alsın. Son altmışı salla lan. Güzel. Son altmışı kurtardık gene. Halen şansımız devam ediyor. Halen devam ediyor abi. Bir altmış daha. Güzel. Devam abi. Yeşiller. Yapma be. Bir daha. Güzel. Çok iyisin bebeğim. Bir altmış daha. Şansımız devam eder mi? Bitti abi. Buraya kadarmış dostlar. Herkese hayırlı akşamlar.